Videoda olup olmadığımı sormadı. Ee, hepimiz kim diye sordum arkadaşlar. Bakalım video çektiğini biliyorum. Sen ve dostların hepinizi öldürürüm diyor. Arkadaşlar hayır öyle bir şey yapma. Ne istersen yaparız dedik arkadaşlar, size bir zarar gelmesini istemiyorum. O zaman benim oyunumu oynadığın iki videoya da beş bin like gelecek. Yoksa sonuçlarına katlanırsınız. Hepiniz kızgın emoji işareti atmış. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte yine Aquapark io oyununu oynayacağız. Dünkü videomda hatırladığınız gibi Aquapark io oyununda değişik şeyler olmuştu. Böyle başımıza değişik şeyler gelmişti. Onu da izlemediyseniz burada i butonu çıktı. O i butonuna basarak o videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu da izlemediyseniz dediğim gibi arkadaşlar i butonuna tıklayıp izlemeyi unutmayın. O videoda başımıza değişik olaylar gelmişti. Bugün sizlerle birlikte Aquapark nokta io'nun bize mesaj atmasını sağlayacağız arkadaşlar. Aquapark nokta io bir şekilde oyunda üst üste beş kere birinci olursak eğer, üst üste bakın beş kere eğer birinci olursak Aquapark nokta io bize mesaj atıyormuş arkadaşlar. Bakalım onu deneyeceğim gerçekten. Bu söylenti doğru mu? Yani Aquapark nokta io cidden bize mesaj atacak mı? Bilmiyorum, söylentiler doğru mu göreceğiz arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz sağ alttan veya videonun altından kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir önceki videoma gelen en iyi beş yorumu şu an ekrana veriyorum. Veremeyebilirim arkadaşlar. Evde olmadığım için internet biraz sıkıntılı, yorumları alamıyorum. Ama ben gene de şöyle bir söyleyeyim, yorumlar buralarda bir yerlerde. Umarım çıkmışlardır. Çıkmadılarsa da bir sonraki videoyu bekleyin arkadaşlar. Bu son video olacak. Bundan sonra sanırım artık videolara yani yorumları koyabilirim arkadaşlar. Umarım. E, o yüzden kusura bakmayın. Yani en azından koyamadıysam. Ve eğer beni Instagram hesabımdan da takip etmek isterseniz de burada Instagram hesabım. Instagram'a girip bu kullanıcı adıyla beni takip ederseniz çok sevinirim. Takip ettikten sonra da D M atmayı unutmayın arkadaşlar. Her türlü D M'inize tek tek cevap veriyorum dostlarım. Önce takip edin, sonra D M atın. Arada da orada fotoğraflar falan paylaşıyorum. Bunları da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Fotoğraf falan paylaşıyorum hani beğenirseniz. Adamsınız. Arkadaşlar şimdi Aquapark io oyunu geçen videoda bildiğiniz gibi silinmişti. Tekrar indirdim ve tekrar oynayacağız şimdi arkadaşlar. Her şeyi tekrar eski haline getirdim. iCloud sayesinde tekrar eski e, dosyaları geri yükledi oyuna. Şu anda kaldığımız yerden oyuna devam edeceğiz. Bakalım beş kere üst üste birinci olduğumuzda Aquapark nokta io bize mesaj atacak mı arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Videoya geçmeden önce <laughs> videoyu hala beğenmediyseniz mutlaka videoyu beğenin arkadaşlar. Bakalım bu videoda da beş bin like'a geçebilecek miyiz arkadaşlar? Videoya like atmayı unutmayın. beş bin like'a geçelim arkadaşlar. Aquapark nokta io'ya gücümüzü gösterelim. Güveniyorum size dostlarım. Mutlaka like atın. Adamsınız. Evet arkadaşlar, Aquapark nokta io oyunda şu anda girdim arkadaşlar. Ve dediğim gibi önceden kaldığım son noktadan devam ediyorum şu anda. Prenses Kaplan'la birlikte arkadaşlar. Şu anda ilerliyorum. Evet bakalım beş oyun üst üste birinci olabilecek miyiz arkadaşlar? Aa, birini attım lan aşağı. Ben de geliyorum lan arkandan. Woohoo! Arkadaşlar bakalım gel ulan. Aa, solda kill sayıcı varmış arkadaşlar, bak bir killimiz oldu. O zaman ne kadar çok adam öldürürsek o kadar iyi. Yani nereden baktığına bağlı. Ulan ben seni göndersem ya, şunu da öldürebilir miyim arkadaşlar? Ulan adam kaçtı. Adam şeye çarptı. Aa, geçirmeyeceğim.
Arkadaşlar sona doğru yaklaşıyoruz. Bir dakika. Birinci olmam lazım. Biraz hile yapalım ha. Biraz hileye hayır demem arkadaşlar yani. Oyunda var sonuçta arkadaşlar. Kenardan kenardan zıplayarak oyunu bitireceğim yani. Ne var ki? Allah. Aha bitirdim. Arkadaşlar ilk oyunumuzda birinci olduk. Bakalım son dört oyunda da birinci olabilecek miyiz? Eğer olursak, yani daha doğrusu eğer olursak da e, Aquapark nokta io bize mesaj atacak mı arkadaşlar? Göreceğiz. Bilmiyorum. Evet, Prenses Kaplan şu anda ikinci yarışında arkadaşlar. İkinci yarışında Prenses Kaplan birini öldürmüştü bile. Yanlışlıkla oldu. <laughs> Kusura bakma. Birini öldürmüştü bile. Şimdi devam ediyordu. Aynı yere geri indi sallak. Aa, finish nerede? Ben direkt finish'e uçtum. Arkadaşlar direkt finish'e uçuyorum. Bak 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 bak. Oha! Allah belanı versin, dünya rekorunu kıracaktım oğlum. Oyun başladı, direkt finish'e uçtum. Aa, bakın. Ee, acaba adamlar kaç saniyede bitirmiş görebiliyor muyum ya? Lan birinci ben oldum. Gitmiş Eminem diye adama, rapçi adama madalya vermiş. Ben birinci oldum. Niye bana vermiyorsun ki? Her neyse. Neyse. Altınlarımızı toplayalım arkadaşlar. Üçüncü yarışımıza gidelim. Üçüncü yarışımızda da birinci olabilecek miyiz arkadaşlar? Continue dedim ve biyom değişti arkadaşlar. Müzeye mi geldik? Amerikan Merkez Bankası'na mı girdik? Nereye girdik bilmiyorum ama şu an Amerika bayrakları var sağda solda. Ee, ve bir şirketin içinden çıktık şimdi. New York'tayız herhalde. Lan dur! Ölme! Revive, revive. Arkadaşlar revive dedim. A, am, revive diyemeseydim yani tekrar canlanmasaydım arkadaşlar görev iptal olacaktı. Tekrar üst üste beş kere birinci olmam gerekecekti ama revive hakkım olduğu için tekrar üst üste birinci olmama gerek yok. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz çünkü daha öldüm sayılmıyor. Ee, neyse Allah'tan revive hakkımız varmış ya valla. Ve yaptığımız her şey boşa gidecekti arkadaşlar. Mesaj atacaksa da atmayacaktı. Neyse şimdi devam edelim bakalım. Üçüncü oyunumuzda da birinci olalım. Şöyle şuradan kenardan risk. Bu hareketler çok riskli arkadaşlar biliyorum ama birinci olmak için de bunları yapmak gerekiyor. Hani adam beni tam geçiyordu. Adama bir koydum, adam uçtu yok oldu. Şuradan bir daha zıplayayım bak. Aha birinci, tamam tamam tamam. Bundan sonra geçemezler herhalde. Uhu, çok yakınlarda arkadaşlar, gördünüz mü? Ben o engele çarptıktan sonra korktum ama herifler aşırı yakındı. Hani böyle bitiş çizgisinden böyle yan yana geçtik nereden baksanız ama yine de birinci biziz arkadaşlar. Dördüncü oyuna geçiyorum. Bakalım dördüncü oyunda da birinci olabilecek miyiz arkadaşlar? Son iki oyun kaldı yani dört ve beş. dört ve beşte de birinci olursak bakalım Aquapark nokta io bize mesaj atacak mı arkadaşlar? Ee, şuradan şöyle atlayayım bakayım. Aqua. Şuradan bir daha zıplayayım. Böyle devam ediyorum arkadaşlar. Zıplayarak uçanızı kaçanızı yapa yapa. Şöyle o buradan buraya geçerim. Oradan direkt karşıya atlayamam değil mi? Çok abartmayayım ben. Uçmuyoruz arkadaşlar. Tamam, süz çok fazla süzülüyor olabiliriz havada. Ama uçmuyoruz. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi buradan şuraya ben finish'e doğru hop.
Hızlan hızlan hızlan. Geçme beni, geçme beni, geçme beni. Hayır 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 hayır. Çıkın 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 çıkın. Huhu! Arkadaşlar vallahi sonda geçtim. Adamın sonda geçtim. Yemin ediyorum geçiyordu beni, gördünüz zaten siz de. Sonda geçtim herifi. Vallahi bak birinci olamasaydık bütün yaptıklarımız boşa gidecekti. Huu, ucuz atlattık arkadaşlar. Şimdi beşinci oyuna giriyorum arkadaşlar. Bu oyunda birinci olursam eğer biraz oturup bekleyeceğim. WhatsApp'ı açacağım bilgisayardan. Orada oturup bekleyeceğim. Aquapark nokta io'nun bana mesaj atmasını arkadaşlar. Bakalım cidden bize mesaj atacak mı? Tabi bu oyunda da onun için birinci olmam gerekiyor. Şöyle buradan ben buraya atlarım, tamam mı? Buradan selamünaleyküm kardeşim. Şuradan böyle geçerim ben. Hop güm. Evet, birinciliğe oturduk şu anda. Ama tekrar ikinciliğe oturduk. Bir dakika, ben seni sen kimi geçiyorsun lan? Görmemiş olayım bir daha. Şurada birinci birinci olur muyum? Oluruz. Çok güzel. Buradan ben uçanzi kaçanzi buradan ee, nereye gideceğim lan? Oo! <laughs> Geçtim arkadaşlar ve oyunu son turda nasıl birinci olduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, şimdi bilgisayarı açacağım ve e, Aquapark nokta io'nun bize mesaj atmasını bekleyeceğim. Mesaj atarsa direkt kayda girelim zaten arkadaşlar. E, şimdi geçiyorum bilgisayarın oraya. Puh! Arkadaşlar yaklaşık bir saattir bekliyorum ve en sonunda Aquapark nokta io, Aqua neydi oyunun adı unuttum. En sonunda mesaj attı arkadaşlar. Uzun süredir buradayım, yoruldum biraz. Ne yaptığını sanıyorsun sen demiş. Bu kadar saat sonra bu kadar geç cevap vermesi biraz sinirlendirdi beni ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse, en azından mesaj attı arkadaşlar. Gerçekten mesaj atıyorlarmış. Bir saattir bekliyorum. Bakalım şu Aquapark nokta io ile biraz konuşalım. Derdi neymiş, insanlardan ne istiyormuş, gece üçte laneti nereden geliyormuş, biraz bir uğraşalım bakalım, bir detayları inceleyelim arkadaşlar. Ne yaptığını sanıyorsun sen demiş. Oyun oynuyordu dedim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Acaba bize niçin sinirli veya bizi sinirli mi, amacı ne? Bakalım bir öğrenelim. Arkadaşlar üst üste bu kadar birinci olamazsın diyor. Neden abi, ben iyi bir oyuncuyumdur, üst üste bu kadar... Neden ki? Ben iyi bir oyuncuyumdur, üst üste bu kadar birinci olmuşumdur. Neden diye sordum, bakalım ne diyecek? Üst üste bu kadar birinci olamazsın ne demek abi? Olamazsın işte, yoksa yoksa sen ben ney? Ne diyor arkadaşlar? Olamazsın işte, yoksa yoksa sen diyor. Ne demek istiyor ki? Hile mi kul... <laughs> Hile mi kullanıyorsun diyor. Hayır abi, ne hilesi ya? Yoksa sen sen hile mi kullanıyorsun diyor. Biraz dalga mı geçsek arkadaşlar? Evet desek mi? Evet. Arkadaşlar biraz daha geçeyim. Evet hile kullanıyorum dedim. Bütün oyununuzu yerle bir edeceğim dedim. Bakalım ne diyecek arkadaşlar? Korkacak mı yoksa e, ne bileyim o da mı atağa geçecek? O ateşe ateşle mi karşılık verecek bilmiyorum ama bütün oyununuzu mahvedeceğim, sileceğim falan dedim. Yerle bir edeceğim dedim. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Bu imkansız. Eğer öyle bir şey yaparsan hepinizi öldürürüm diyor. Arkadaşlar hepinizi diyor. Videoda olduğumu biliyor mu ki? Hepimiz kim?
Arkadaşlar hepimiz kim dedim. Acaba videoda olduğumu biliyor musun? Çünkü videoda olup olmadığımı sormadı. Ee, hepimiz kim diye sordum arkadaşlar. Bakalım. Video çektiğini biliyorum. Sen ve dostların hepinizi öldürürüm diyor. Arkadaşlar e, hayır. Arkadaşlar hayır öyle bir şey yapma. Ne istersen yaparız dedik arkadaşlar. Size bir zarar gelmesini istemiyorum. Bu olayların dışınız bu olayların dışında kalmanızı istiyorum arkadaşlar. Ne istersen yaparız dedim. Bakalım ne diyecek. O zaman benim oyunumu oynadığın iki videoya da beş bin like gelecek. Yoksa sonuçlarına katlanırsınız. Hepiniz kızgın emoji işareti atmış. Arkadaşlar benim oyunu, oyunumu oynadığın iki video. He arkadaşlar bu videoya ve bir önceki hani dün attığım video var ya gece üçte Aquapark iyi oyunu oynamayın diye. Ona ve buna beş bin like istiyor arkadaşlar. Bir önceki videoya eğer like atmadıysanız veya izlemediyseniz i butonundan gidip izleyin ve like atın arkadaşlar. Ve bu videoyu da mutlaka sonuna kadar izleyip buna da like atın arkadaşlar. Çünkü eğer bu iki videoda beş bin like gelirse e, bize rahat bırakacakmış. Yoksa sonuçlarına katlanırsınız diyor arkadaşlar. Size güveniyorum. Mutlaka videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ki beş bin like'ı çok kolay bir şekilde geçelim arkadaşlar. Ve e, Aquapark yok kimseye zarar vermesin arkadaşlar. Kimseye zarar gelmesini istemiyorum. O yüzden mutlaka like atın videoya. Arkadaşlar kabul ama beş bin like gelmesi kimseye zarar, beş bin like gelirse kimseye zarar vermek yok. Anlaştık mı dedim, bakalım anlaşacak mıyız? Ee, yani beş bin like gelirse eğer hiçbirinize zarar vermeyeceğinden emin olmam için bunu sormam gerekiyor arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Anlaştık tabii demiş arkadaşlar. Tamam. Anlaştığımıza göre e, tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Anlaştığımıza göre bir sıkıntı olmayacak demektir. E, dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve daha çok böyle video istiyorsanız dediğim gibi onu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazın mutlaka. Ve buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı, onları da izlemediyseniz, yani benim videolarım ikisi de, onları da izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve e, sanırım sağ üstte, ama sağ üst tam neresi bilmiyorum. Hani videoda karışabiliyor o taraf. Şu tarafta veya <laughs> diğer tarafta e, kanal fotoğrafıma kanalıma abone değilsen ve videonun sonuna kadar eğer cidden geldiysen mutlaka kanalıma abone ol. E, ve kanalıma abone ol ve kanalıma abone olduysan da, zaten kanalıma aboneysen de videoyu arkadaşlarınla paylaş ki onlar da kanalıma abone olsunlar. beş bin like sınırını unutmayın arkadaşlar. En az beş bin beğeni istiyorum bu videoya. Hoşçakalın ve bay bay. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.